Şimdi bir başka problemin olduğu ilçeye gideceğiz. İkizce. İkizce'den çok fazla şikayet geliyordu. O şikayetleri biz bir bir aslında öteledik. Niye öteledik? Çünkü siyasi dönemler yaklaşırken bu kadar sıkıntının yoğunlaşması belki siyasi sebeplerle ya da çekişmelerle olabilirdi. Ama irdelediğimizde İkizce'de çok fazla problem olduğunu gördük. Özellikle vatandaşımızın İkizce Belediye Başkanı'ndan şikayeti var. Seçim dışında başkanın yüzünü görmediklerini söyledi vatandaşlarımız ve yaklaşan seçim öncesinde başkanı görmekten mutlu olacağız dedi.
Hiçbir sefer gelmedi ki buralara.
Hiç gelmedi mi?
Gelmedi. Esasdan da gelmedi hiç. Görmedik.
Yok, gelmedi. Başkan değil, bir seçimden önce bir geldi, daha köyleri gelip gezmedi.
Bu sözler Ordu'nun İkizce ilçesi Kaynartaş ve Esentepe mahallelerinde ikamet eden vatandaşlardan geldi. İsyan dolu bu tepkinin nedeni ise yıllardır yapılmayan yollar.
Ya şimdi seçim zamanı hep herkes geliyor. Vaat ediyor, bilmem ne yapıyorlar. Görünüşte bir şey yok. Yolların vaziyeti belli.
Yolları görüyorsunuz yani. Bunlar iki tane sakat var. Bir de anneleri var yaşlı. Araba ne iniyor ne çıkıyor. İngem bu yola çıkamıyor. Çocuklar koluna girip de çıkarıyorlar hasta olduğu zaman. Ambulans falan giremiyor buraya.
Kiminin hastası var, kimi de engelli. En büyük sorunları bu çağda yol hizmetinden mahrum kalmaları. Vatandaşın anlattıkları ise vahim. Olmayan yol can dahi aldı.
Oradan araba böyle yine çıkıyor. Orada kalıyor. Oradan aşağı zorla geliyorum. Araba hiç girmiyor buraya. Giriyor, geri çıkamıyor.
Benim hastamı oraya sallan götürdüler. He, öldü. Böyle elimizden götürdük, elimizden. Minibüsü içine, ampalese.
Özellikle ilçe belediye başkanı Osman Kaygı'ya tepki büyük.
Bu yolu ben en sonunda bunlarla baş edemeyince tuttum, belediye devrettik. Avukatımızın sayesinde falan belediye verdiğimiz halde yine de açamıyor, yine de belediye sahip çıkmıyor, yolumuzu açmıyor.
Ben de iki tane özürlü var. Bir tane annem iki ayağından platin takılı. Kışın çok zorluk çekiyorum. Hasta olduğu zaman minibüs çağırdığım zaman arkadaşlar zor iniyor burada. Ben burada yetkililere, genel yerlere başvurdum. Bana yapılacak dediler. Sabret, olacak. Yol silinmeden önce annemi sırtta götürdüm yani.
Sırtınıza taşıdınız.
Ha, sırtımda götürdüm.
5 defa ameliyat oldum. Ellerimden bile oldum ikisinde. Platin var. Oraya geçemiyorum. Bizden tek isteğimiz yol. Devletten başka bir şey istemiyor.
Elbette ki bunun faturasını vatandaş belediye başkanına ödetir. Haklı olarak ödetir. Seçimden seçime hatırlanan vatandaşlarımız, hatırlanan mahallelilerimiz, hatırlanan hemşehrilerimiz olursa o belediye başkanının da hatırlanmayacağı günler yakındır. Eğer siz işçiyi gidip Giresun'dan alırsanız, işçiyi gidip İkizce'de boş gezen gençlerimiz, üniversite mezunlarımız varken Altınordu'dan bile alırsanız, bırak Altınordu'yu Ünye'den bile alırsanız sizin de unutulacağınız günler yakındır diyelim.
Devam edelim. Milliyetçi Hareket Partisi biliyorsunuz il başkanlığından istifa etti Naci Şanlıtürk. Aday adaylığını ilk açıklayan isimlerdendi. Seçim süreci resmi olarak başlamamış olmasına rağmen Sayın Şanlıtürk sahada, Korgan'da hemşehrilerimizle buluştu ve o buluşma da görülmeye değerdi.